Diyorsunuz ki cüzi irademiz yok.
Evet.
Külli bir irade tarafından yönetiliyoruz ve aslında yazılım belli.
Tek irade var diyorum. Evet. Evet. Yazılım belli.
Biz peki kukla mıyız?
Eğer kendimiz bilmezsek öyle diyebiliriz.
Bu kendimizi peki bildiğimiz noktada o zaman bir irade yine giriyor işin içine. Cüzi irade minicik de olsa giriyor demek ki, değil mi? Doğru mu anlıyorum?
Şimdi hani bir cümle var ya, Allah dilediğini hidayete erdirir.
Hmm. Dilediğini.
Dolayısıyla tabii senin zamanın geldiğinde, bak o zamanı da belirleyen sen değilsin.
Hı hı.
Sen yavaş yavaş açılmaya başlıyorsun. Yani sen o tüm duygularını ifşa ederek, yani tüm esmalarını hal ederek, yaşayarak burada aslında buraya yaklaşıyorsun.
Hı hı.
Yani bu oluyorsun.
Hı.
Yaşadıkça, bildikçe, tüm duygularını yaşayıp onları yönetebilir hale geldiğinde aslında buradaki bir şey seni ne yapıyor?
Yani Allah Hı hı.
Etkilemez oluyor.
Yani aslında Allah izin verirse biz o cüzi iradeyi kullanabiliyoruz.
Evet.
Öyle mi?
Cüzi iraden yok zaten.
Cüzi iradem yok.
Evet.